Şeyleri boyun altlarındaki tüyler parlıyor.
Buraya bir baksa.
Bir tane, iki tane, bir tane kaldır. Güvercin.
Tamam sen.
Şöyle, şöyle yanınıza kumru vereyim.
Yok bana bir tane yeter.
Şöyle.
Sen salonda.
Bize.
Halkalarını da alabilirsiniz. Al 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 al.
Çok böyle şey ya, çok tatlı. iki, bir.
Aa, harika uçuş bak.
Ya biri kondu.
Şimdi müdürüm leylekler.
Leylekleri bırakıp gidecekler onlar.
Leylekleri bırak.
Yalnız orada bir çadır mı var, ev mi var, ne var o?
Orada bir şey var ya.
Bırak.
Ahır olabilir mi?
Ha?
Kanatlar
Bırak bırak yere bırak gitsin. Ha, sarhoş.
İlla vuruyorlar.
Şimdi onlar bir ne, ne oldum diyecekler.
Oo, çok güzel.
Burada Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü ikinci Bölge Müdürlüğü Bursa ekibi olarak doğada bize yaralı olarak gelen veya annesini terk ettiği yavruları besleyerek yaralarını iyileştirerek tekrar doğaya salmayı bugün ve etkinliğini gerçekleştirdik. sekiz tane leylek bugün söz konusu doğada saldık. üç tane şahinimizi, bir tane peçeli baykuşumuzu, yirmi tane de güvercinimizi yaralarını tedavi ederek doğaya saldık. Amacımız doğanın dengesini sağlamak, doğada güç düş-, duruma düşmüş hayvan ve yavrularını besleyerek tekrar doğal dengeyi sağlamaktır. Buradaki amacımız Yaren Leyleğin, Kara-, Karacabey'deki Yaren Leyleğin arkadaşlarını göç yolunda ona yardımcı olacak arkadaşları beraber yolculuk etmesini sağlamaktır.
Mayıs ve Haziran ayları içerisinde Celal Acar Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezimize getirilmiş olan sekiz tane leyleğimiz e, gerekli kontrolleri ve tedavileri yapıldıktan sonra şu an e, halkalandı ve e, bugün Karacabey Longoz Ormanları'nda doğaya salınacak. Bize leylekler geldiğinde yavru haldeydiler. Bazılarının durumları kötüydü. Biz gerekli tedavilerine başladık. E, hayvanlar şu an büyüdü. Doğaya dönebilecek olgunluğa ulaştılar. Bugün de Karacabey Longoz Ormanları'nda leyleklerimizi halkalayıp halkaladıktan sonra doğaya salacağız. Yavru haldeyken e, yuvadan düşmüş, annesinin sahiplenmediği e, ya da çeşitli sebeplerden dolayı hastalanıp e, insan eliyle bakıma muhtaç duruma e, kalan leylekler merkezimize getirilmişti. E, bu yıl sekiz tane leylek merkezimize getirildi. E, hepsi de hayata tutundu. Tedavilerini yaptık. E, Tedavi süreçleri bittikten sonra e, uçuş süreçleri için hayvanları açık ve kapalı uçuş barınaklarımızda e, gerekli egzersizlerini gerçekleştirdik. Şu an e, uçabilecek durumdalar ve doğaya dönebilecek durumdalar. Halkalama işlemi hayvanlara yapılan bir e, kayıt ve kimliklendirme sistemi aslında. Yapmış olduğumuz halkalama işle, işlemi kuşlarda aslında bir kimliklendirme sistemi. E, biz bu halkalamayı yaparak e, bilimsel bir altlık oluşturup e, kuşların gitmiş oldukları ülkelerde başlarına herhangi bir e, şey gelme durumlarında geri rapor, raporlandırma sistemi oluşturmaya hedefliyoruz. E, hayvanların izledikleri göç rotaları, gitmiş oldukları yerleri, ne kadar sürede ne kadar yol kat ettikleri, hangi ülkeye uğrayıp uğramadıkları ile ilgili e, önemli bir e, veri sistemi.